Covid on dokuz gibi virüsler yoluyla bulaşan maymun çiçeği hastalığı son zamanlarda dünyanın gündeminde yer alıyor. Peki maymun çiçeği hastalığı hakkında neler biliyoruz? Durduk yere ortaya çıkmış gibi düşünülen maymun çiçeği aslında medyanın şişirme ve panik yaratma haberlerinden daha fazlası mı? Son yıllarda biyolojik savaşların öne çıktığı ve dünyayı krizle yönetme algısının öne çıkmasıyla daha çok hastalıkla boğuşacak mıyız? Dünya, Covid on dokuz salgınının etkisinden yeni yeni kurtulmaya başlarken virüs aracılığıyla bulaşan yeni bir hastalık daha ortaya çıktı. İngilizce monkeypox, Türkçe maymun çiçeği olarak bilinen hastalık, ortopox virüs cinsine ait maymun çiçeği virüsünden kaynaklanıyor. Ortopox virüsler, insanlar da dahil olmak üzere memeliler, omurgasızlar ve eklem bacaklıların taşıyıcı olduğu bir virüs cinsi. Hastalık ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında araştırma amaçlı tutulan bir grup maymunda çiçek hastalığına benzer belirtilerin ortaya çıkmasıyla keşfedildi. Bu yüzden hastalığa maymun çiçeği adı verildi. bin dokuz yüz yetmiş yılında ise hastalık ilk kez Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bir insanda görüldü. Tam olarak bilinmese de bilim insanları virüsün ilk taşıyıcısının Afrika'da bulunan bazı kemirgen türleri olabileceğini düşünüyor. Hastalığın belirtileri bin dokuz yüz seksen yılında yeryüzünden silinen çiçek hastalığının belirtilerine çok benziyor. Belirtiler arasında ateş, baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik, üşüme, kas ve sırt ağrısı yer alıyor. Maymun çiçeği hastalığının normal çiçek hastalığından farkı ise benzer belirtilere ek olarak lenf bezlerinin de şişmesi. İlk üç gün içerisinde veya sonrasında ateşle beraber yüzde, vücutta kızarıklık şeklinde beliren şişkinlik ve kabarıklıklar oluşuyor. Hastalık genellikle hafif belirtilerle iki veya dört hafta sürüyor. Fakat nadir de olsa ölümlere sebep olabiliyor. Hastalığın şu anki ölüm oranı ise yüzde üç ile yüzde altı civarında. Hastalık insanlara virüsü taşıyan hayvanlardan, insanlardan veya virüs bulaşmış materyallerden çizik, ısırık, damlacık, gözyaşı gibi vücut sıvıları ve solunum yoluyla geçebiliyor. Hastalık insandan insana ise en çok uzun süreli yüz yüze yakın temas sonucunda tükürük gibi solunum damlacıkları aracılığıyla geçiyor. İnsan vakalarının çoğu hastalığın ilk ortaya çıktığı Orta ve Batı Afrika'da görülüyor. Uzun bir süredir var olan maymun çiçeği hastalığı bugünlerde tekrardan dünyanın gündeminde. Bunun sebebi başta İngiltere, Amerika, Kanada, Almanya, Fransa, Belçika, İspanya ve İsviçre olmak üzere son zamanlarda hastalığın farklı birçok ülkede hızla yayılması. Hastalığın görüldüğü bazı ülkelerse hastalığın yayılmasını engellemek adına önlemler almaya başladı. Örneğin Belçika ve İngiltere maymun çiçeği hastalığına yakalanan kişiler için üç haftalık karantina kararı aldı. Birçok ülkede bu hastalığa yakalandığından şüphe eden veya belirtileri gösteren vatandaşlarına kendilerini tecrit altına almalarını öneriyor. Şu an hastalığa karşı geliştirilmiş belirli bir aşı bulunmasa da hastalar çiçek aşısı ve antiviral ilaçlarla tedavi edilmeye çalışılıyor.
Bilim insanları Afrika'dan elde ettikleri verilerden su çiçeği aşısının maymun çiçeği hastalığına karşı en az yüzde seksen beş oranında koruma sağladığını öngörüyor. Bireysel olarak hastalıktan korunmak için hastalığı taşıyabilecek ya da hastalığın görüldüğü yerdeki hayvanlardan, bu hayvanlara temas eden eşyalardan ve hastalığın bulaştığı kişilerden uzak durulması ve el hijyenine dikkat edilmesi öneriliyor. Hastalığın insandan insana bulaşabilmesi için yakın fiziksel temas kurulması gerektiği için Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği hastalığının küresel bir salgın oluşturabileceğini öngörmüyor. Fakat yine de yayılımın nedenlerini araştırmaya ve virüsün görüldüğü ülkelere destek vermeye devam ediyor. Fakat aynı Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs için de küresel kriz ilan etmemişti. Bu yüzden siz yine de kendiniz ve sevdiğiniz insanların sağlığı için mutlaka el hijyeninize dikkat edin ve bilimle kalın.